Mustafa, sen öğrenmişsin bu işi ya.
Devam ki. Devam ki. Ölüyordum sandın ya, hep üzerine alındın ya. Senin için mi yandın mı? Sana ne, sana ne? Düşüyorsun gözlerde, biliyorsun hiç sevmem. Artık komik gelmem. Bana ne, bana ne? Ha, ha. Sizleri seviyorum. Devam ki. Cansınız can. Mesut Özil olmakta benziyorum ya, çok gurur duyuyorum. Her insan benzeyemez. Allah Allah vergisi. Gerçekten ya ben şimdi bir tane TikTok hesabı açtım mesela. Bir tane roman havası attım. Bir baktım ertesi gün patlamışım. Bütün hesaplarda ben varım. Bütün her yerde. Ha, mutsuz muyum? Mutluyum. İnsanlar beni seviyor, bana değer veriyor. Mesela canlı yayın açıyorum, desteklerini esirgemiyor. Gerçekten Mesut Özil'le de gerçekten yan yana gelip bir fotoğraf çekmek çok istiyorum. Aşırı çok istiyorum. Ben de Fenerbahçeliyim. Yemin ederim Fenerbahçeliyim. Onunla sadece bir fotoğraf çekilmek isterim. Yani tabii bu da görürse. Buradan da sesleniyorum. Mesut abi seviyorum seni. Canımsın. Kalbimi yolluyorum sana. Böyle işte abi. Benim gözümde çok iyi oynayacak bir futbolcu abi. Çok güzel oynuyor. Sakatlandı, moralim bozuldu. Yemin ederim babamız beni tutmasaydı yemin ederim o plazma kırıldıydı. O akşam o plazmayı kırdıydım ben. Bacağına bir şey olmuş. Şekerim tansiyonum çıktı. Beni al bak dedim. Bak dedim bunlar dedim Fenerbahçe dedim ben dedim. Hani çok oysalar dedim insanlar dedim şey ayık olmaz dedim. Ben oynasam dedim anlamazlar dedim. Benim Mesut Özil zannediyorlar ya bir de. Buradan sesleniyorum ben alayım maçı. Onun yerine ben oynarım <laughs> abi, anladın mı? Ondan sonra öyle işte kafamıza göre biz baba be. Seviyorum sizi. İnsanlar aha Kertenkele Mustafa geldi. Kertenkele resim çekelim abi. Video çekelim abi. Ben de kıramıyorum. Ben insanları kıramayan bir insanım. Çok ya temiz kalp yüreğim olduğu için ben herkesi kırmamak istiyorum. Herkese resim çekiliyorum, video çekiyorum. İnsanları mutlu etmek benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ha Mesut Özil'le dalga geçiyorsun diyorlar. Alakası yok. Ben kendi kafama göre ben roman oynuyorum sadece. Şarkı söylüyorum. İnsanları mutlu etmek istiyorum. Mesela bak yalan söylemeyeyim abi. Oradaki verilen destekleri ben bağış yapıyorum zaten.
Mehmetçik Vakfı'na destek oluyorum. Ondan sonra sokaktaki gariban kardeşlerimize destek oluyorum. Para benim umurumda değil. İnsanları benim mutlu etmesi, sadece bana dua etmesini istiyorum. O kadar. Anladın mı? Ben de çünkü çok zorluklar çektim. Ben de ben sokaklarda insanlara yardım ederek sırtım benim kömür taşıdım. Çok zorluklar çektim abi. Nereye gittim bir gün? Mesut Özil geldi diyorlar, anladın mı? Normalde değilim. Sadece benzediğim için Mesut Özil abi fotoğraf çekilelim. Gel kardeşim çekilelim. Gel kardeşim. Herkes böyle Mesut Özil'e aşırı benzetiyorlar. Hani ben de düşünüyorum. Ben de baktım bir gün. İlk patladığımda Mesut Özil'e baktım. Yüzü yana fotoğrafımı koydum. Sarı saçlı fotoğrafımızı. Gerçekten de baktım suratıma, gerçekten de benziyormuşum dedim ya. Göz yapımdan tut her yerim benziyor. Gerçekten Allah vergisi. Yani gurur duyuyorum kendimle. Keşke ben de güzel bir şey geleceğim olsaydı güzel bir futbolda oynamak isterdim. Güzel bir futbolda oynamak isterdim. Mesela Fenerbahçe transferinden falan beni alsalar maça ben oynardım abi. Parayı beş ver. Sadece oynamak isterdim.
Bir gösteri maçı olsa oynardım diyorsun.
Aynen.
Mesut Özil'le karşılıklı oynardım diyorsun.
Oynardım abi. Tabii.
Futbol oynardım.
Ama ben gibi oynayamaz da yani. Onu şimdi şey yapmalı burada. O ben gibi oynayamaz. Ben daha seriyim ondan. Daha hızlıyım. Daha çabuk hızlı koşuyorum. Topu aldım roveşata falan çekersem sıkıntı yani abi. <laughs>
Mutlaka
Amcasının yanına falan da gittim ziyarete. Amcası da çok iyi insan. Orada telefon dükkanı.
Cevdet Bey.
Ha, Cevdet Bey çok iyi insan, ben gördüm. Resmimi falan da çektim. Instagram falan attım. Çok cana yakın bir insan. Çay falan da ısmarladı. Allah razı olsun. Buradan da selam olsun Devrek'teki hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza, hepsinin canımsınız. Bu benzerliğinle dedi çok gurur duyu dedi. Seni de seviyorum, videolarını seviyorum, çok seviyorum dedi. Güzel de oynuyorsun dedi. Ama dedi Mesut Özil'le dedi alay geçme. Abi dedim, ben dedim alay geçmiyorum dedim. Ben dedim kendi hayatımı kurma peşindeyim. Sadece oynuyorum dedim. Mesut Özil'le hakkında dedim, Mesut Özil'le dedim hiçbir zaman karşı dedim küfür etmedim, kötü bir şey demedim dedim. Sadece oynuyorum. Bütün zaten videolarımda hep oynuyorum. Roman havası oynuyorum. Mesela Instagram'a fotoğraf attığımda hiçbir zaman etiket yapmadım. Çünkü rencide olmasınlar diye. Bana oradan kötü yorum geliyor. Ölmüş anneme karşı küfür ediyorlar. Benim moralim bozuluyor. Ben üzülüyorum. Ben canlı yayında ağladım abi. Psikolojim bozuldu. Ölmüş anneme karşı küfür edildiği için ben ağladım. Psikolojimi bozdular. Ya 3 gün evden dışarı çıkmadım abi. Sadece bir ölmüş anneme küfür edildi diye. Yani böyle insanlara lütfen böyle kötü insanları tanımadan etmeden insanlara küfür edilmesini istemiyorum. Ben bir kimsenin canlı yayınına girip de bir insan ailesine karşı, kız kardeşine karşı küfür etmedim abi. Etmem de. Öbürkü tarafta yanarsın cehennemde. Çok günah. Lütfen diyorum yapmayın böyle. Küfür etmenize gerek yok. İnsanı ilk baş tanıyın. Sizi güldürüyorum, eğlendiriyorum ama siz bana kötü davranıyorsunuz. Lütfen biraz terbiyeli olun. Sizleri seviyorum.